Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber nostalji serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz demek isterdim ama devam etmiyoruz arkadaşlar. Bugün aslında bir nevi bu da bir nostalji olabilir. Çünkü biraderim şu anda Xbox sürümünü görüyorsunuz arkadaşlar. Minecraft'ın görüyorsun yani 1.8.2 diyor bak. Sürüm 1.8.2. Yani güzel bir nostalji yapacağız bugün. Minecraft'ın eski şeyi. Bu da bir nostalji serisi olabilir sonuçta. Minecraft Xbox'ta çok oynamadım. Yani konsolda çok oynamadım. Çok az oynadım. Şimdi sizinle beraber onu deneyimleyeceğiz arkadaşlar. Hemen başlat diyorum. <clears throat> Abi. <laughs> Böyle bir görünce garip oldum ya. Xbox'ta Minecraft Studio. Boşak. Bütün reklamlar veriliyor. <clears throat> Oğlum içim bir garip oldu ha. Şu an sesi sizin de duyuyor olmanız lazım. Allah içim bir garip oluyor öyle duyunca. Şimdi abi hemen play game diyeceğim. Aha geldik geldik geldik. Merhaba merhaba, burası Minecraft. Abi seslere bak. Ne diyor? Aa, start B. Ben B'ye basacak. Oyunu öğretecek. Elimizde bir harita vermiş oyun. Lan dur, atmayacaktım seni, dur. Alayım. Tamam abi, şimdi ne yapalım? Oyun bize fırınımızı vermiş. Nasıl koşuyorduk burada? 1.8.2'de koşma yok muydu ya? Vardı koşmalar diye hatırlıyorum. Taşlar, cobblestone falan. Oyun çok garip duruyor. Aa, chest var. Tavuk da var. O oyun bot da vermiş bize. Gezelim diye. Neyse buradaki ağaçları kıralım ya direkt. Aa bak burada da var. Aa olta. Alalım bir tane olta abi. Bu demo sürümü gibi bir şey galiba arkadaşlar bendeki. Steve'e bak. Lan boğulacaksın. Gerizekalı. Gerizekalı boğuluyor orada. <laughs> Şimdi ne yapalım? Buradaki tahtaları kıralım. Direkt kıralım buradaki tahtaları. Burada bize böyle bir ev yapabilirsin gibisinden yapmış. Demiş bak kardeşim bunlara ev yapabilirsin demiş. Şu an mesela ben eskilere gittim diyebiliriz arkadaşlar. Crafting table yapmam lazım değil mi bizim? Evet. Nasıl yapıyorduk? Heh, crafting çarpı diyor. Ya şu an madene gireceğim ya. Madende evlere falan şey olacak. Bakalım nasıl bir şey olacak onu merak ediyorum ben. Yani şu an mesela bak şunun bile bu neydi?
Çakmak taşı. Bak bunlar bile garip duruyor yani şu an. Bu arada yavaştan da gece oluyor gibi. Şunun ilerisinde sanırım şuradaki geçitte bak. Şuradaki geçitte şey vardı. Köy vardı. Oraya gidersek yatabiliriz. Allah gece oldu. Ama bunu toplayayım derken gece yaparız. Table'dan bir kılıcımızı yaparız. Bakalım diamond bulabilecek miyiz de. Çubuk yap bir tane daha. Balta olsun. Hayır dostum istemiyorum. Full istemiyorum. Ben full oynamak istemiyorum ya. Bana sürekli full yap, fulle diyor. Ha topa seslerine bak. Kıyak. Geçelim bakalım. Şurada eğilerek geçelim. Kafamız isim olmaz. Yetişmez. Tamam. Yetişir mi lan ya da? Gelişiyormuş tamam. Ananı. Kimin okçusu? Oo. <laughs> Eski aygır sesleri. Onda, oğlum ne yapıyorsun? İstemiyorum ya. Aha. Ananı vurdu. Okçu git. Okçu git. Zıpla zıpla lan zıpla. Aa açlık barım yok. Sürümde yoktu lan doğru. Kanka kapat siktirin git buradan. Okçuya bak ya. Yatacağım buraya yatacağım. Kalkacağım madenime gideceğim. Şimdi gel amına koyayım. Oo. Lan. Eski PvP'cilerden kim kaldı? Aa şeyleri düşüyor lan direkt. Yünleri düşüyor. Böyle yünlerini alabiliyordun. Bir tane yatak alalım. Bir dakika buraya bir düzen çekmem lazım. Bunu şöyle şuraya koy. Peki burada demirci var mıydı? Daha bak chest. Bu ne lan? Oyunu öğretiyor bize şu anda ama. Ben buralara girmemiştim. Ne yapalım? Botla. Aa bak şuraya gideceğim. Şuraya hep gidiyordum bak. Şuraya hep gidiyordum. Oraya gideceğim dur. Ne yapayım? Taş mas kazmam lazım. Taş falan kasalım. Dur dur. Valla köylüler sizin evinizden bir şey alacağım ama. Artık dersin helal edin ya. Zaten her Minecraftçının şeyidir. Her Minecraftçının olayı budur zaten. Ama aradan kaydedemiyordum. Minecraft'ı telefondan oynuyordum. Bilgisayarım patlamıştı benim. Şimdi diyeceksin ki oha amına koyayım nasıl patlamıştı? Yanmıştı falan da diyebilirsin. Aa burada chest var. Kitaplıkların haline bak.
Buralarda bir yerlerde de kurulabiliriz. Evde yapabiliriz. Bilmiyorum valla. Bakarım. Bak burada denemem için adamlar vagon yapmış bak. Diyor ki bak ben bunlara yaptım diyor.
O, M, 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 M.
Dur size derileriniz lazım. Aha! Lan deri vermiyor muydu bu? Bunun kulakları bu kadar uzun değildi sanki. Lan! Ana! Vermiyor lan bunlar deri galiba. Nasıl vermiyor ya? Deri vermesi lazım. Bir dakika. Oo! Ama sesleri falan. Üzgünüm dostum. Aa bak deri verdi. Deri ver lan. Ya bu oyuna giriyordum. Kaydedilmiyor diye uğraşmıyordum. Kaydetmiyor diye uğraşmıyordum arkadaşlar. Ev sahibi olan köylü geldiğinde şok geçirecek. Benim evime ne oldu diye. Ne olmuş buraya diyecek. Allah Allah neyse ben bir taş kazıp komşuma yardım edeyim diyecek. Ama buradan arkasına bir dönecek yavaşça. Onun evi daha kötü. Neyse tamam şimdi. Bu kadar taş yeterli. 28 tane taş. Bir zahmet yeterli olsun. Botla gideyim. Niye botla gitmeyeyim ki? Bak oyunu kaydedemiyorsun. Save game. <laughs> Üzülüyordum bir de. Gittim bir de kare ev yapıyorduk anasını satayım. Üzülüyorduk. Exit. Hadi bakalım. Allah. Allah baka girdim. Seni şöyle yapalım. Hı, tamamdır. Oğlum nereye gitti bot? Aa bak adamlar buraya bir yol falan yapmış. Bak buna bineriz gitti gideriz. Buradan gidelim bakalım hadi. Yollar sonra tekrar buraya bak. Burada güzel bir ev var. Bomboş burası. Oraya gireceğiz birazdan. Çık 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 çık. Burada bazı yavşaklara bu kuleden böyle çıt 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 çıt. Böyle ok atarım böyle. Ok atacaksın. Bunu aslında gerçekten yapabilirsin ha. Böyle bir şey yapabiliriz bak. Normalde de. Aynı bunun tıpatıp aynısını yapmayı deneyebiliriz. Kolay aslında yaparsın. Lan salak koyun. Boğuluyor bu da burada amına koyayım. Lan koyun. Lan koyun yüzüyor. <laughs> Devam edebiliriz. Şimdi aşağı inelim abi. Oo. Evin içine girmeden şuraya bir girelim.
Bak koyun sesi geliyor. Örümcek sesi geliyor. Oo, gece oluyor. Nerede bu ya harbiden? Neyse abi, ışık taşlarına bak. Çok garip duruyor ya. Taşlar falan. Merhaba. Tablolar. Burada oturacağız. Böyle. Kitaplar. Okul gibi bir yer mi lan burası acaba? Bak burası ne lan, hiç tahmin edemedim yani. Okul gibi bir yer herhalde yani. Adam ev yapmamış buraya. Ben ilk ev hatırlıyordum. Ya şuraya Minecraft gizli bir şey koymuştur öyle geçit gibi. Hani yıllar sonra böyle öğreniyorum değil mi böyle? Demosuna sadece oyunun. Ha bir dakika. Al lan burayı. Yağmala bunu. <laughs> Tamam, adam orada yoksa hiç yoktur. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz Minecraft'ta PvP nasıl atılır? Şu an 1.8 sürümündesiniz ve aynı anda böyle buna sürekli basabilirsin. Ama yeni sürümlerde şöyle bir şey geliyor. Böyle vurmak zorundasın. Tık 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 diye. Ama buradaki sürümlerde tık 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 böyle vuruyorsun işte. Bu PvP'cilerin asıl hali. Ben ne diyorum amına koyayım ya. <laughs> Şunu al. Ah tamam aldım. Ne aldım ben bilmiyorum. Oh shit man. Gece olmuş. Yazsak mı? Aha bak dur şuraya da bir gireyim. Abi dediğim gibi Minecraft bu işleri iyi biliyor. Orada ne var lan? Kayalık değil mi o sadece? Köy mü lan orası? Dur bakacağım şimdi. Yatalım şurada bir yerde. Lan! Geber. Botuma yok ama yüzerek mi gideceğiz o karşıya ya? Evet, yüzerek gideceğiz herhalde. Yanıyor okçular burada. Kömür mömür bulsak meşale yaparız da. Ya bu ne alaka abi? Enteresan. Kapkaranlık burası da ya. Bir şey yok herhalde. Haritanın bir şeyini keşfettim, hayır. Maden değil burası. Bir de meşale lazım bizim. Önümüzü görmemiz lazım.
Hiçbir şey yok ki oğlum. Ben böyle giremem arkadaşlar buraya. Ben böyle giremem. Karanlıkta giremeyiz. Şuralardan bir yerden kömür çıkarsa bakalım, deneyelim şansımızı. Neyse biraz ilerleyelim bari arkadaşlar. Ben öleceğim abi böyle. Düşe düşe öleceğim. Hadi oğlum şurada şansıma çıksın bir şeyler hadi. Aa kömür mü o? Allah kömür. Bulduk. Kömür bulduk Allah. Ve zombi var burada da. Dur, domuz falan görmüştüm ben. Çünkü sanırım sadece domuz eti yiyebiliyorduk bu sürümlerde. Şaka gibi daha. Tamam. Ben öleceğim. Abi zombiler gelmeden direkt. Aa yedim. Tamam tamam tamam. Ay senden de et çıkmadı ya. Ne yapsak, eve gidip oraya gidip tekrar bir yatsak mı? Dur bakalım, madene girmeden eve gidip yatalım. Tamam et çıktı. Ye bunu da. Ananı sikeyim, korktum. Lan çık oğlum şuraya lan. Evet arkadaşlar, büyük zorluklarla karşılaşacağız. Haberiniz olsun. Bayağı sağlam güzel zorluklarla karşılaşacağız. Önümü göremiyorum. Okçu saldırmazsa bize iyidir. Evet bakalım şuraya. Bak Creeper bekliyor orada, bak bak. Oha bir de 3 tane Creeper. Siz her zaman yavşaktınız. Hala da yavşaksınız. Bak sizden çıkamıyor lan lan lan. Ananı sikeyim. Ana maden çıktı lan galiba. Yok çıkmadı ama sağlam patladılar. Ama bak geliyor verin. Lan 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 lan. Oğlum meşale yok. Ananı bacını öldüm.
Kaç amına koyayım kaç? 2,5 kalp, 2,5 kalp. Abi domuz eti falan olması lazım. Bizim bayağı domuz olmamız lazım. Buraya nanay yani. Sana 2 dakika girdi. Ölüyordum anasını satayım. 2 dakika 53 saniye mi? Aa, oyun kapanacak. 40 dakika. 42 dakika oynamama izin verdi sadece. Ana. Dur ama o madene gireceğim ben. Başta yanlış yaptık arkadaşlar. Hızlı bir speedrun gibi oynayacağız. 1.8.2 speedrun. O ilk başladığımız yerde kafalık yapabiliyorum. Ayakkabılık yapabiliyorum. Abi derilerin görünümü çok turuncu. Neyse hadi bakalım. Kır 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 kır. Aa, sokmuyor beni buraya neden? Abi eğitime girdim diye. Dur lan. Sen mi kurnazsın ben mi amına koyayım? Sileceğim şimdi ya. Geçtirmiyor o taraflara. Hem bir alan genişletme <laughs> yapıyoruz arkadaşlar. Evet, yanlış şeyler yapıyorum şu anda. Ben de farkındayım. Ben gideceğim mi? Baga mı girdin? Hı, tamam gidiyor. Şimdi orada bir kömür vardı. Ondan sonra onun aşağısına ineceğiz. Aa bak, neyi unuttuk? Neyi unuttuk? Çok önemli bir şey unuttuk biz. Neyi unuttuk arkadaşlar? Deri toplayacaktık. Deri. Lan oğlum bir deri aramak için nelere şey yaptık. Nerelere geldik. Tamamdır. Yeter herhalde. Aha bir daha demir. Diamond bulabilir miyiz acaba? 8. katta çıkıyordu o değil mi? Ama bunlar, bu sürümlerde şey oluyor zaten. En aşağı doğru kazsan da çıkıyor. Bunun devamı var mı? Yok. Kömürleri dönüp alsam mı acaba? Tam burada pişe dur. Kömürler vardı o. Kömürleri alıp geliyorum ben. Hop, bir tane daha demir varmış bu arada. İyi lan, güzel bir demir çıkıyor bakalım. Abi ben şeyi merak ediyorum. Elmas bulabilecek miyim? Umarım bulurum elmas. Hedefimiz elmas bulmak. Direkt arkama doğru kazacağım. Amına kodum zombisi beklesen. Ben bir emanetleri hazırlayayım. Sen gör ebeninkini.
Hayır, istemiyorum full. Zırh olarak pantolon. Daha demir kazmam lazım. Aslında böyle de yeter ya, canımız çok azalmaz. Böyle daha kolaymış lan. Şuradan yaparsam daha kolaymış. Ben gidiyorum şuradan şöyle manuel yapıyorum. Bunu da yıllar sonra öğrenmiş olalım. <laughs> Biz aynı yerde yürü dolaşmışız ama bir dakika. Gelen lan, şimdi demir set oldum. Şimdi gelen lan. Siz hepiniz tek. Hava olmuş amına. <laughs> Gelin oğlum. Amına koydu ortalığın. Aa, okçu yok bu sefer. Geçen sefer vardı ama. Ama sıçtım onun ağzına. Buradan dümdüz gidebiliriz. Allah. Ananın amına kodum. Korktum lan. Bir anda düştü. Aa, şey var. Oh. Aa. <laughs> Spawner var amına koyayım. Spawner'a şey koymam lazım. Spawner'ı durduramam. Şu an ne yaptım ben de? Adama yol yapıyorsun amına koyayım. Ne yaptığını bilmiyorsun ama adama yol yapıyorsun. Dur bakayım, şurası sıkıntılı bir bölge ya. Oğlum koysana bile o. Ay amına koyayım, düştüm gene. <laughs> Amına koyduklarım. Gelmeyin artık. Ne var burada? İki tane demir. Topla abi. Ekmek. Lazım mı zaten bize? Kovaları da alırız. Buradan tek alacağımız şey la olmasını koysana şunu. Demirleri alacağım bir de.
Oğlum blok falan koyuyor. Lan yoksa Herobrine mi var? Bu da yılların eski şeyi. Hiç eskimeyen. Altını alacağım. Normal aslında aşağı insem daha güzel olur gibi. Yukarıdakileri alayım sadece. Geri kalan kısım çünkü sıkıntı. Onun altı lav. Oh, tamam, çok tehlikeli. Tehlikeli bir hareket yaptım derken ölüyordum. Oğlum ne gerici lan. Redstone lapis lazuli var. Diamond var mı kankam, diamond? Of. Suda yüzüyor yapacaklar. Bize diamond lazım. Diamond. Alalım, lapis lazuli de alalım. Creeper. Creeper sesi geldi. Pusu kuracak bize yine. Galator. Çoğu yanda evet. Olmuş olabilir. Çoğu yanmış olabilir arkadaşlar. Fazla aldırış etmeyin. Bu redstone'u kıramıyoruz galiba değil mi demirle? Yok, kırıyoruz, tamam. Ananı bacını sikeyim ya. <laughs> Obsidian. Orada okçu var. Ben oraya hiç gitmeyeceğim. Abi bir şey yok mu burada? Kaz bir şey yapayım. Kazayım bir şey yapayım. Diamond çıksın. Lav varsa diamond vardır buralarda. Kaz hacı, kaz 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 kaz. Diamond almamız lazım. Amına. Hayır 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 hayır, ölüyorum. Hayır hayır. Abi pusu kurmuşlar ya. Yavşak bunlar ya. Oradan çıkardım ha. Ama hepsi birlikte şey oldu. Ya sen de siktir amına.
Hah, o zaman neyse arkadaşlar. Böylelikle bir bölümümüzün sonuna geldik Nostalji serisinin. Gördüğün gibi Creeper kankalarımla patlıyoruz. Bir canım kaldı. Kendinize dikkat edin. Beni oyundan atacak birazdan yüksek ihtimalle. Allah'a emanet olun. Nostalji serisinin gelmesini devamını istiyorsanız like atmayı, bir de yorumlarda görüşlerinizi <laughs> belirtmeyi unutmayın. Yıllar sonra ben de bunu oynadım. Minecraft'ta hala hazırda oynuyorum ama eski sürüme geri dönmek, hele hele konsol sürümüne güzeldi. Ve dedi ki ya fulle dedi ya da ya dedi.